Selam millet. Bugün YouTube'da seri yapacağız. Tabii devam ettirirsem. DANDİK oyunları derlediğimiz. Aslında dandik derken biraz oyunun yapımcısına ayıp etmiş olabiliriz yani. <laughs> Video izlemeyecek ama kusura bakmasın yani iştenlikle buradan söyleyeyim. Yani nasıl desem Unturned diye mi okunuyor, nasıl okunuyor telaffuzunu ben bilmiyorum. Siz anladığınız işte üstte yazıyor zaten. Şimdi oyuna geçebiliriz. Tek başımıza Almanya'da oynayalım. Offline tabii ki. Oyunun bu kısımlarında büyük bir optimizasyon sorunu var. Gördüğünüz gibi imleci bile hareket ettiremiyorum. Yani takılıyor ekranda, görüyorsunuz zaten. DEĞİŞİK bir olay var bu kısımda. Evet, oyunun içine girdiğimizde ise bizi bir ormanda karşılıyor. Yani evet, ormandayız. Sol altta açlık vesaire var galiba. Canımız var, enerjimiz de var. Oksijen seviyesi de var galiba. Denize falan girebiliyoruz. Yani şuradaki suya, nehre vesaire. Yani açlığımız ve su ihtiyacımız şimdiden bir %1 düştü. Şöyle ormanın içinden gidelim. Oyunu ben de bilmiyorum bu arada. İlk defa oynayacağım, bir gördüm. Pek de ünlü olan bir oyuna benzemiyor. Zaten hayatta kalma. Arkada değişik kuş sesleri vesaire geliyor zaten. İlerleyelim biraz daha. Neler çıkacak önümüze? Ağaçları görüyorsunuz zaten, biraz piksel yapılı. Zıpladığınızda ise %10 enerji gidiyor. O yüzden zıplamak kötü. Sizlerle adam akıllı öğreneceğiz bakalım. Şuradaki taş mı mağara mı? Galiba düz bir taş. Aynen. Bu açıdan bakınca taş oldu, aşırı belli oldu. Şuradan dümdüz gidelim, yolu takip edeceğim. Önüme bir şey çıkacak mı bakacağız. Sadece ormandayız. Boş boş geziyoruz. Slenderman korku oyunu vesaire mi hiç bilmiyorum. Burası Stardew Valley'den kaçmış bir yer galiba. İlerleyelim oraya doğru. Evet, çiftlik. Yani burası seralar vesaire var gördüğünüz gibi iki tane. Bir de şöyle yerler, evler. Umarım zombi yoktur. Çünkü genelde böyle yerlerde oluyor sanırsam. Şurada yerde yatan bir zombiye benzeyen bir şey var. Zombi olabilir. Burada neler var? Bakalım. Alabiliyor muyuz? Yiyebiliyor muyuz? Evet. Başarım geldi gördüğünüz gibi. Berries. Yaban mersinleri sanırsam. Mouse'u yukarı götürünce aşağıya... Ne oluyor lan şu an? Başım dönüyor galiba. Evet, onu yemeyecektim sanırsam. Ne oluyor? <laughs> Ne oluyor? Bunları yemememiz gerekiyor galiba. Sarhoş olduk. Mouse'u çevirdiğim yerin tersine gidiyor. O yüzden ona göre hareket etmeye çalışacağım. Burada bekliyor gördüğünüz gibi. Hiç ona bulaşmayacağım. Evet, bir tane yanan zombi kovalıyor beni. Üçüncü de geliyor. Dört de geliyor. Galiba öleceğim. <laughs> Galiba öleceğim. Enerjim bitti. Dostlar. Dostlar. Yardım edin diyeceğim de nasıl yardım edeceksiniz?
Aa! Beyler öldüm, bayanlar beyler bayanlar öldüm. Net öldüm net. Oğlum 300 kişi geliyorlar oğlum. Yok. Evet. DANDİK oyunlarda Unturned'ın sonuna geldik yani. Oyun dandik falan diyoruz ama cidden zor yani. Zombiler sizi kovalıyorsa işiniz biraz bitti gibi elinizde eşya vesaire yoksa.